Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma, kanalımıza. Evet canlarım, geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Umarım güzel şeyler yaşarsınız sevgili ikizler. Evet, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni, emeklerime karşılık. Ee, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, o kanalımı da, e, benim kanalımı da izleyip abone olursanız çok memnun olurum. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın ve kanalımın açıklamalarını videoların açıklama bölümüne bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz canlarım. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de e, iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili ikizler neler yaşayacak Haziran'da. Ee, bir şeye çok mutlu oluyorsunuz sevgili ikizler. Ee, niyetinizle ilgili bu, her ne niyetse, ilişki, iş, kariyer, sağlık, e, yani okul, öyle diyelim. Mutluluk var. Çünkü bu e, kupaların dokuzlusu, söylemeyi unutuyorum. Ama anlamını an- söylemeyi unutmuyorum. Evet, e, kupaların dokuzlusu ve kupaların sekizlisi, bir yer değişikliği. E, belki bunaldınız, tatile çıkmak istiyorsunuz. Belki de bilinç olarak değiştiniz. Belki işinizi değiştiriyorsunuz, ilişkiniz değişiyor. Ama hayatınızda bir yola çıkış var. Mutlaka bir değişiklik yaşayacaksınız önünüzdeki günlerde. Ve sizin kartınız bu. Siz hava burcusunuz. Ee, Bir yerde de mantık çalıştırıyorsunuz. Niyetinize soğuk bakıyorsunuz sanki, öyle gördüm. Ama kendinize güveniyorsunuz. Bakın ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Gerçekten sizler becerikli insanlarsınız. Tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Her şeyin üstesinden geliyorsunuz. Evet, Aziz, Azize kartı çıktı. Ee, bilinmeyen bir şeyler, sırlar ortaya çıkıyor. Bakın gizli saklı bir şeyler meydana çıkacak. Bu sizinle ilgili ya da bir başkalarıyla ilgili sırlar var. Ee, hayalini kurduğunuz bir düşünceniz var. Ya geçmişe dair hayalleriniz var, ya çocuklarınızla ilgili, ya e, yapacağınız işle, ya da e, geçmişte bıraktığınız bir ilişki hayalini kuruyorsunuz, özlem çekiyorsunuz. E, kupaların altılısı ve değişeceksiniz diyorum sevgili ikizler. E, diriliş kartı bu, mahkeme kartı diriliştir. E, İsrafil üflüyor ve ölüler diriliyor. Sizin için de müm- mümkün olmayan şeyler gerçekleşecek diyorum. İmkansız gördüğünüz bir şeyler hayatınızda gerçekleşecek. Değişiklik yaşayacaksınız hayatınızda. Bilinç olarak değişebilirsiniz. Yaşam tarzı olarak köklü bir değişiklik var. Yeni başlangıçlar var hayatınızda. Her şeye sıfırdan başlayabilirsiniz. Kılıç Prensi çıkmış, bir şeylere söyleniyorsunuz. Sert bir konuşma yapabilirsiniz. Bu sert konuşma bulutları dağıtabilir, sorunları çözebilir. Böyle bir konuşma düşünceniz olabilir. Bakın burada da kılıç onlusu çıktı. Bir dönem hayatınızda bitiyor. Kötü bir dönem ama. Bakın yaralanmışsınız, acılar çekmişsiniz, sıkıntılar yaşamışsınız. Her yer kapkaranlık gibi. Ama diyor ki e, ufukta ışık var. Her an güneş doğabilir. Yani ani bir bitiş var hayatınızda. Kötü bir dönem bitiyor. İyi bir kapı açılacak size, merak etmeyin. Evet, bakın e, kupaların onlusu emniyet kartı düş, çıktı. E, gerçekten eğer e, bekarsanız evleniyorsunuz. E, değilse de hayatınızda ne tür bir sıkıntı varsa mutlaka emniyetle hallolacak bu sağlık, bu kariyer, bu iş, bu okul.
E, aklınıza gelebilecek her şey. Evet, şu an kapatmışsınız kendinizi. Hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama orada mutluluk kartı var, kupaların dokuzlusu. E, ya duygularınızı göstermiyorsunuz ya elinizdekini vermek istemiyorsunuz. Böyle bir cimrilik çalıştırıyorsunuz şu an. Tabii ki değişim var. Gerçekten değişim var niyetinizde. Bakın kutlama var. Kesinlikle istediğiniz gibi sonuçlanacak ve kutlama yapacaksınız. Sorununuz neyse. Evet, soğuk bakıyordunuz ama çok güzel bir kapınız açılıyor. Tılsımların ası, e, ani bir kapı, müjde, sürpriz bir kapınız açılıyor. Çok güzel bir kapı, bu bir gelir kapısı olma ihtimali çok yüksek. Niyetinizle ilgili bir selamet kapısı bu. Eğer işiniz yoksa çok güzel bir iş. E, kariyerse çok güzel bir kariyer. E, sağlıksa sağlığınızda gerçekten büyük bir e, kapı açılacak, rahatlayacaksınız diyelim. Yani niyetinizle ilgili size çok güzel sürpriz bir kapı açılıyor. Kendinize güveniyorsunuz. Tılsımların kraliçesi çıkmış burada. Ee, belki bu açılacak olan çok güzel kapıyla yatırım yapacaksınız. Kendinizi garanti altına alacaksınız. İş, e, belki iş sahibi, belki e, mülk sahibi, belki kariyer sahibi, e, para sahibi olacaksınız. Burada tılsım kralı, tılsım kraliçesi fark etmiyor. Cinsiyet yok biliyorsunuz. E, ve e, Azize kartı e, bir şeyler ortaya çıkacak ama burada siz güçleneceksiniz. E, güçlendiğinizi hissediyorsunuz. Önümüzdeki günlerde daha güçlü hissedeceksiniz kendinizi maddi manevi. E, evet, hayalleriniz var dedim. Kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Bu hayallerle ilgili, kurduğunuz hayallerle ilgili e, kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Ama e, bu tartışma sorunu halledecek bir tartışma. Ve e, bakın bir teklif alabilirsiniz. Bu teklifle e, olmayacak dediğiniz bir şey gerçekleşebilir. Kupa şövalyesi, duygularınız da çok yoğun bu ara. Hisleriniz güçlü, siz bir şeyleri hissediyorsunuz da olabilir.
Evet, belki de aşkınızla kavga ediyorsunuz. Çünkü söylenme var. Ya da hani bu aşk kartı olduğu gibi karar kartı da biliyorsunuz. Bir yol, yol ayrımındasınız. Bir karar vermek zorundasınız. Bu kararı verdiğinizde çok olumlu olacak niyetiniz. Ama aşksa da aşkta ruh eşinizi bulacaksınız diyorum. Evet, tekrar hayal kartı çıktı, duygu kartı çıktı. Ee, bayağı duygularınız yoğun, ee, üzgün, kırgınsınız, kırılmışsınız ama hiç merak etmeyin, çok yakında güneş doğuyor. Her şey çok güzel olacak ve emniyet kartı çıktı. Evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz. İş kurmak istiyorsanız iş kuracaksınız. Kendi işinizi yapacaksınız. Değnek kralı çıktı. Enerjiniz değişecek. Ee, her neyse sizin sözünüz olacak. Bayansanız böyle bir e, bay karşınıza gelebilir. İşi gücü olan mevki sahibi bir insanla evlenebilirsiniz. Ama siz baysanız, evlenmek istiyorsanız çok iyi bir insanla evlilik yapacaksınız diyorum. Hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Evet. Umarım öyledir. Ama iş kuracaksanız kuracaksınız diyorum. Emniyettesiniz. Kendinizi emniyete alacaksınız. Her konuda. Bu arada e, geri dönüşümlerim çok güzel. Hepinizden e, özel danışmanlıklarımdan e, çok güzel tepkiler alıyorum. E, övgüler alıyorum. O da beni motive ediyor. Çok seviniyorum. E, sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. E, hep de olun inşallah. Evet. Bir fırsatı kaçırdığınızı mı düşünüyorsunuz ya da kaçıp gitmek mi istiyorsunuz? Ee, diyor ki daha iyi bir yol var. Mikail yedilisi, yani kılıçların yedilisi. Belki kaçıp gitmek istiyorsunuz ya da kaçıp gittiğini düşünüyorsunuz birinin. Daha iyi bir yol var. Tek başınıza çalışmak en iyi çözüm olmayabilir. Detayları gözden geçirin diyor. E belki de e, ortak bir iş yapmak gerekiyor. Siz yapmak istemiyorsunuz ama ne diyor? Tek başınıza çalışmak en iyi çözüm olmayabilir. Evet, bakın adalet kartı çıktı. Eğer adliyede, adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanıyor.
Ama değil de siz bir iş yapacaksanız bu bir ilişki, bir iş, bir e, kariyer, bir sağlık, okul her neyse adil gerçekleşecek diyor. Adalet ve eşitlik mücadelesi lehinize verilen kararlar vazgeçmeyin diyor. Çünkü kutlamanız var, değişim var hayatınızda gerçekten. Her neyse adaletli olacak. Ee, şu an karar veremiyorsunuz, çok kararsızsınız. Ee, Mikail ikilisi çıktı, yani kılıçların ikilisi. Ee, siz zaten zor karar verirsiniz. Bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak diyor. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu mutlaka bulunacak. Çünkü selamet kapınız açılıyor diyorum. Bu kadar kafanızı yormayın. Ee, daha önce sıkıntı yaşamışsınız. Ee, bakın burada kılıçların üçlüsü var. Mikail üçlüsü. Ee, geçmişte yaşadığınız acılarınız var. Ama diyor ki geçmişi bırakın. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Her şeyi e, geçmişte bırakın. Yeni başlangıçlar var. Şu an duygusal olarak belki elinizdekilerinden memnun değilsiniz ya da olduğunuz ortamdan memnun değilsiniz ama e, kupaların dörtlüsü, Rafael dörtlüsü, başka fırsatlar arayın diyor. Yaşamdaki sihri bulmaya çalışın, duygularınızın farkında olun diyor. Yani yeni bir fırsat yanı başınızda ortaya çıkacak. Bu fırsatı bilmiyorsunuz, birdenbire çıkacak. Bu ilişkide işte olma ihtimali yüksek. E, kariyerde evet bir e, anlaşma, sözleşme söz konusu, kafanızın içinde alıp veriyorsunuz, hayalini kurduğunuz bir şey olabilir. Cesur ve iddialı seçimler yapın diyor Gabriel ikilisi, yani değneklerin ikilisi. Büyük ilerleme kaydetmeniz mümkün. Sizinle aynı görüşü paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler. Evet bakalım. Oo, müjde, müjde, müjde. Kupaların ası, Rafael ası. Yeni ve olumlu bir duygusal deneyim. Eğer hayatınızda bir e, aşk yoksa aşk geliyor. Bu aşkla siz diriliyorsunuz. Kendinize geliyorsunuz ya da imkansız dediğiniz bir aşk gerçekleşiyor niyetinizde. Ee, yeni ve olumlu duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar diyor. Müjde var diyor bekarlar için.
Ee, evli olmayan ikizler, ilişkisi olmayan ikizler e, ya da ilişkisi var, belirsizlik var. Kesinlikle sonucu çok güzel olacak. Bakın Gabriel dörtlüsü aşk kartının üstüne düştü. Bu aşk ilişkisi evliliğe gidiyor diyorum. Kutlama zamanı, çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül. Sizi sıkan durumlardan kurtulun diyor. Ee, bu her neyse emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Çok mutlu olacaksınız. İş de olsa, aşk da olsa kazanan sizsiniz. Evet, e, çok iyi bir iş ya da çok iyi bir ilişki ya da çok iyi bir kariyer. Ayakları sağlam bas, yere basan toprak enerjisi. <clears throat> Ariel şövalyesi, yapılacak o kadar çok şey var ki diyor, ayrıntılı bir plan yapın. İyi biri tarafından kullanıyorsunuz. Bu tılsımların şövalyesi e, kartıyla denk. Ve evet, e, beklediğiniz yardım çok yakında. Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak. Ee, bakın kendinizi emniyete alacaksınız, bekarsanız evleniyorsunuz. Ee, işse iş, sağlıksa sağlık, kariyerse kariyer diyorum. Evet, geldik şimdi kehanet kartımıza. Bakalım büyülü kehanet kartımız bize ne söyleyecek sevgili ikizler. Oo, toprak perisi, periler, toprak büyüsü. Yani e, diyor ki size biraz toprakla uğraş. E, hiçbir şey yapamıyorsan saksıya çiçek ek. Sana çok iyi gelecek. Evet, e, eğer üstünüzde stres varsa, sıkıntı varsa kesinlikle alacak diyor. O kadar iyi gelecek toprak büyüsü. Yani topraklanmak size çok iyi gelecek. Enerjinizi yükseltecek. Ne? Bakın, altın tutan erkek. Sorununuz işse kesinlikle e, bol para kazanabileceğiniz önünüzde mucizevi bir kapı açılıyor. Ama beklediğiniz, e, bayansanız beklediğiniz e, bir sevgili ise durumu çok iyi bir erkek olacak. E, karşınıza çıkacak. Enerjiniz bu, ona göre.
Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz, abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Emeklerime karşılık olarak. Gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Ee, onu da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Kaldım böylece. Evet, kendinize çok ama gerçekten çok iyi bakın. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bir dahaki ay videolarında buluşmak üzere. Ee, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.